Selçukspor yoluna devam ediyor. Zorlu Beyşehir karşılaşmasında da üç puan çıkardı. Karşılaşmayı değerlendirelim.
Şimdi şöyle, canımız kanımız Konyaspor'u. Konyaspor'un eski takımı Selçukspor. Bizim her şeyimiz. Tabii bütün amatörler bizim her, her şeyimiz. Ama Selçukspor'umuzun bizde değeri daha fazla. Soğuk bir hava, kış günü, iyi maç oldu. Centilmence maç oldu. Sayın Başkanımıza yardımcı destek olalım diye geliyoruz. Tabii gelmemiz de gerekir. Sizlere, bütün cami herkese başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.